Allah yehdi men yeşâ. Allah dileyene hidayet verir. Ama gelin görün ki herkes böyle demiyor. Kalkıyor başkası başka bir şey diyor. Hatta diyor ki bizim cemaate girdin kurtuldun. Bizim efendinin peşine gittin tamam. Bizim abilere takıldın kurtuldun. Sırat köprüsünün kafasında duracak. Ona tabi olanları kurtaracak. Gerisi cehennemin içine gömülecek. Ya ilk o gömülürse cehenneme ne olacak? Kim onu orada kim tutacak? Kimin garantisi var? Peygamberin bile garantisi yokken kim Sırat Köprüsü'nün başında bekçiliğe soyunabilir? Kur'an'dan haberi yok adamın. Kur'an'dan haberi yok, esip savurup duruyor. Millet de inanıyor. Git oku Ahkaf suresinin 9. ayetini, bak bakalım bir daha böyle şey söyler misin? Kul ma kuntu bid'an miner rusul ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. De ki ben türedi bir peygamber değilim. Bana da size de ne yapılacağını bilmiyorum. Ayet bu ayet. Ahkaf suresinin 9. ayeti. Hikaye masal değil. Biz hidayeti insanlarda arıyoruz. O kadar hidayet arayışında insanlara bel bağladık ki şimdi yaşayan insanlar yetmedi, bir de ölmüş adamlardan hidayet bekliyoruz. İsa'yı bekliyoruz. İsa Aleyhisselam gelecek. He, ne olacak? Herkesi hidayete erdirecek. Peygamber erdiremedi, o nasıl yapacak bu işi? Ona kim verecek bu hakkı? İnsanlar hidayeti kendileri ister, Allah onu yaratır. Bu kadar. Bunun başka bir yolu yok. Biz kendi dinimizi kitabımızdan bilmediğimiz sürece böyle aykırı düşünceler zihnimizi allak bullak etmeye devam edecektir. Bu allak bullak ediş o kadar yaygınlaşıyor ki bu defa doğruyu söyleyen biz yalan konuşan durumuna düşüyoruz. Yanlışlar o kadar toplumu işgal ediyor, meşgul ediyor ki doğru yanlışların arasında kaybolup gidiyor.